Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Subway Surf'ın hilesini yüklemeyi öğreteceğim size. Gördüğünüz gibi. Her şey açık arkadaşlar. İstediğiniz kadar şey alabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Hile olduğundan dolayı gördüğünüz gibi paramız hiç eksilmiyor. Başlayalım ve görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Rekorum da iki milyon. Evet, görüyorsanız anahtar sınırsız. Sadece anahtar limitini aşarsanız anahtarı kullanmanıza izin vermez oynarken. otuz level. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok zevkli. Sınırsız para, altın, para, anahtar. Sadece burada bir para yükseliyor. Ama bir şey satın almaya gittiğinizde ise geri düştüğünü görüyorsunuz. Her şeyi yükselttiğimi görüyorsunuz. Ee, eğer hile, hilenin nasıl kurulduğunu istiyorsanız ve linkini lütfen beğenip abone, abone olmayı unutmuyorsunuz. Unutmayın lütfen.